Ve embriyo transferiniz gerçekleşti. Bebeğinize kavuştunuz. Artık o da sizinle beraber ve içinizde. Sağlıklı bir gebelik elde edebilmek için bazı basamaklara dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi tekrar ilaç konusu. Çünkü tüp bebek sürecinde yapay bir süreç yarattığımız için bizim verdiğimiz ilaçlar gebeliğin devamı için olmazsa olmaz. Lütfen ilaçların saatini, gününü ve dozunu atlamayın. Ayrıca şunu vurgulamak isterim ki bunlar çok kişisel ilaçlar. Ne olur etrafınızdaki kişilerle ilaç dozunuzu ve saatini ve şeklini kıyaslamayın. Herkesin kilosuna, yaşına, embriyonun gününe göre farklı ilaçlar seçebiliyoruz. O yüzden size önerdiğimiz şekliyle devam edin. Diğer bir önemli konu gebelik testinin günü. Mümkünse on ikinci gün gebelik testi yapılmasını istiyoruz. Maalesef bu konuda çok acı tecrübeler yaşayan hastalarımız da var. Gebelik testi gününü erken bakıp gereksiz yere negatif olduğunu düşünüp üzülüp sonra pozitif haber alan hastalarımız da oldu. Ayrıca bizden teyit etmeden, gebelik sürecine emin olmadan lütfen ilaçlarınızı hiçbir zaman kesmeyin. Kanama yaşanabilir, lekelenmeler olabilir. Transfer gününde de lekelenme olabilir, onuncu on ikinci gün lekelenme olabilir. Bunlar gebeliğin devam etmediği anlamına asla gelmiyor. Lütfen gebelik testini görmeden, bunun sonucunu bizle tartışmadan hiçbir zaman kendi başınıza hiçbir ilacı kesmeyin. Biz aksini söyleyene kadar aynı dozda ve aynı şekilde devam edin. Transferden sonra uzun süreli yatak istirahati asla bir fayda sağlamıyor. İlk yirmi dakika ve ilk bir iki gün çok çok kıymetli. Transferden sonra sizi zaten güzel bir dinlenme aşamasına geçireceğiz. O gün eve geçtiğinizde sakin, huzurlu bir iki gün geçirmek akabinde gebelik başarısı için çok çok yeterli. Ama günlerce yataktan kalkmadan uzun soluklu yatak istirahati gereksiz bir stres yaratıyor. Bu da gebelik başarısını düşürüyor. Transferden sonra yirminci dakika geçtikten sonra merkezi terk ederken sağlıkla yürüyerek gidebilirsiniz. Evinizde günlük işlerinizi görebilirsiniz. Markete, banyoya, tuvalete, mutfağa gidebilirsiniz. Asla bir yürüyüş kısıtlaması istemiyoruz ve bunların gebeliğe hiçbir katkısı yok. Bunun yanında ne olur transferden sonra da olabildiğince beslenmemize dikkat edeceğiz, uykumuza dikkat edeceğiz, güzel şeyler düşüneceğiz ve o bebeği sağlıkla kucağımıza aldığımız günün hayalini sizlerle beraber kovalayacağız. Embriyo transferi aşamasında bizim hazırladığımız embriyoyu bizim hazırladığımız bir rahme transfer ettiğimiz için ilave bir ilişkiyle zaten bir gebelik şansı yok. Ayrıca bu kadar kıymetli bir dönemde en azından gebelik testini bekleyip gebelik de kalp atışı aşamasına ulaşana kadar cinsel ilişkiden uzak durulmasını rica edeceğiz. Çünkü bu dönemde zaten halihazırda yaşanabilecek bir kanama cinsel ilişkiyle tetiklendiği zaman hem psikolojik olarak hem de bedenen sizi çok yıpratacak. O yüzden embriyo transferi sonrası mümkünse gebelik haberi alıp kalp atışı aşamasına kadar cinsel ilişkiye ara verilmesini rica ediyoruz. Tüp bebek sürecini farklı şehirlerde yürüten, hatta farklı ülkelerden birçok hastamız var. Embriyo transferi sonrası yirmi dakika yarım saatlik dinlenmeden sonra gönül rahatlığıyla yolculuk yapabilirsiniz. Uçağa da binebilirsiniz, otobüse ve arabaya da binebilirsiniz. Transfer sonrası ikinci saatten sonra yapılan hiçbir yolculuğun gebelik oranlarına asla negatif bir katkısı yok. Eğer ki içinize sinmeyen bir durum varsa birkaç gün istirahat edip yola çıkabilirsiniz. Ancak bilimsel olarak transferden sonra seyahat etmek asla süreci olumsuz etkilemiyor.